Uf, çok yoruldum. Aynen. Bir kafeye oturup dinlensek mi acaba? Evet ya, çok yoruldum. Kim böyle bir dolap, bu büyüklükte bir dolap sipariş eder ki? Evet ya, neyse gidelim biz kafeye artık. Neden bunları getirdiğinizi anlamadım ama neyse, sanırım çok acıkmışsınız. Teşekkürler anne. Rica ederim. Neden annenden bunları istedin ki? Çünkü saklambaç oynayacağız ve saklambaçta kazanan ya da kazananlar bunlardan istedikleri kadar yiyecekler. Kabul müsünüz? Evet. Tamam. Kim saymak ister? Ben. Başka ebe olmak isteyen var mı? Ona göre sayacağım. Hayır. O zaman Bilge, sen şu kapıda 30 saniye yavaş yavaş sayacaksın. İyi de ya birisi kapıyı açarsa? O zaman kapının yanında say sen de. Peki. Başlıyorum. 1, 2. Herkes kaçsın. Aa, ne oluyor bize? Biz niye düştük? Sessiz olun yoksa bizim nereye gittiğimizi duyacak. Bakın bakın, şurada bir dolap var. Gerçekten mi? Biz de körüz zaten, göremiyoruz. Girmesek mi ya? Hiç yemek yemek istemiyor musun? Ödül almak istemiyor musun sen? Evet, eğer büyük ödülü almak istiyorsan, ki bu da yemek oluyor zaten. Bu dolabın içine girmeliyiz. Burada bizi kimse göremez. Peki girelim o zaman. Burası uygun, buraya geçebiliriz. Burada kimse bizi asla göremez. Mantıklı.
Tamam, geldim. Kapı açık kaldı. Boş ver ya, görmezler biz buradan zaten. Konuşmadığımız sürece görmezler.
A few moments later.
29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ha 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 ha. Hepinizi bulup büyük ödülü kazanmaya gidiyorum. Seni buldum ornitorenk. Şimdi seni sobelemeye gidiyorum. Sobe, sobe. Ornitorenk eğlendi. Uf, zaten saklanacak hiçbir yer yoktu ki. Bana ne, yakalandın mı? Yakalandın. Diğerleri nerede biliyor musun? Niye söyleyeyim ki? Ebe sensin, senin bulman gerekiyor. Tamam ya, gidiyorum aramaya. Sen burada kal. Ve hiçbir yere gitme. Acaba sıradaki kurbanımız kim? Tamam, sonuçta eğlendiler yani. <laughs> Pink, kömür ve yeşimi buldum. Neredelermiş? Arabanın arka tarafında uyuyakalmışlar. <laughs> Bunlar büyük ödülü anca rüyalarında görür. <laughs> Bu iyiydi. Neyse, sobeleyeyim şunları bari, belki uyanırlar. Bu diğerleri nerede? Aha, buldum sizi kurnaz ve ışıltı. Ama ya haksızlık bence. Neresi haksızlık olabilir kurnaz? Şimdi bendeniz Bilge sizi sobelemeye gidiyor. <laughs> Kurnaz ve ışıltıya kocaman bir sobe. Diğerlerini bulabildin mi? Bir tek parıltı yani. Parıltı, Bunny ve Simli'yi bulamadım bir tek. Ah, hep karıştırılıyoruz. Yani isimlerimiz karıştırılıyor. Yeşim, Pink ve Kömür'ü zaten buldum. Onlar yatıyorlardı. Soracaksınız diye söyleyeyim. Sormaktan korkuyorum ama nerede yatıyorlardı? Arabanın arka kısmında uyuyakalmışlar.
Zaten hep böyle oluyor. Ne zaman bir oyun oynasak ya da saklambaç falan oynasak her yerde uyuyakalıyorlar. Evet ya. Neyse ben diğerlerini bulmaya gidiyorum.
A few moments later.
<laughs> Acaba bu çiçekler kaç yıllık? Eski çok severim. Aradım aradım bulamadım bir türlü onlara. Kimleri? Simli, Bunny ve Parıltı'yı bir türlü bulamadım. Of, ne zaman gelecekler bunlar? Demek ki o kadar iyi bir yere saklanmışız ki onlar bile bizi bulamıyorlar. Evet. <laughs> Ha? Ne oldu? Bu da ne? Kim açtı burayı? Nereden bilelim biz? Of, neyse zaten içinde çalınacak bir şey de yok. Hemen kapatalım da gidelim. Durun durun. Burada mahsur kaldık çekmecede. Bizi kurtarın. Siz neden oraya girdiniz? Arkadaşlarımızla saklambaç oynuyorduk. Saklanmak için geldik buraya. Üf, haylazlarla uğraşıyoruz. Çıkın çıkın. Heh. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sonunda nefes alabiliyorum doğru düzgün. Evet, ben de pembe kokusu olmadan hem de. Ha. Kolay gelsin. Ha. Sağ olun haylazlar, sağ olun. Hadi gidelim, kapattık bunu da zaten. Tamam hadi gidelim. Of, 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 of. Sobe. Ne? Siz hangi ara geldiniz buraya? Daha demin geldik biz buraya. Ne, nasıl ama siz nereye saklandınız? Ama ne? Verin bakalım yemeklerimizi. <laughs> Tebrikler kardeşim, bana da biraz verirsin değil mi? Sonuçta biz kardeşiz, bana vermek zorundasın, seni evde fena fırçalarım. Niye veriyormuşum, benim ödülüm. Seni evde fırçalayacağım. <laughs> Çocuklar hadi gidiyoruz artık. Evet çocuklar biz de gidiyoruz, hadi geç oldu.
Ha ha, bakın siz de alamadınız ödülü, biz de alamadık. Hehehehe. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve abone ol tuşunun yanındaki bildirimlere basmayı unutmayın. Bye bye.